Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şöyle bir video çekeceğim. İlk başta hepinizden bir özür dilemek istiyorum. Çünkü hani benim o fareli dans videom var ya. Bunun altında yapan kişinin olmadığı sanıyordum. Ben onu şablonlardan aldım. Onun yapımcısı kimse özür dilerim. Bir de TikTok kanalında altında yazı ismini yazmadığı bir şey gördüm. Onu attım ama ismi yazılı çıktı. Lütfen telif atmayın. Yani atarsanız da yapacak bir şey yok. 25 abone boş boşuna gider. Ama yani şu anlık şey anlamında demiyorum. Yani böyle atmayın ya, atmayın lütfen. Öyle istiyorum da yani. Şimdi arkadaşlar ben TikTok'takileri silebilsem sileceğim. O fareliği de sizce sileyim mi silmeyeyim mi? Altında yazıyor. 8 like almış nerede? Yok evet 8 like aldı zaten. Uf, çok kararsız kaldım. Sileceğim herhalde ya. Arkadaşlar çok korkuyorum ya. Yan kudur zırla. Gelin arkadaşlar şimdi bunlar ben bir bir. Arkadaşlar çekildim ama. Vektör. Kankam al beni. Almazsan büyük hata yaparsın. Adam ben de seni alacağım.
Dur gelsinler dur. Çok kaşınıyor. Çok kaşınıyorlar. Dur dur dur. Dur arkadaşlar. Biraz kaşındılar. Bir tanesini kaşıdım. Dur, o şu anlık kaldırdığımı bilir. Evet. Gel beni, gel beni, gel beni, gel beni. Al beni, al beni, al beni, al beni, al beni, al beni. Al beni. Tamam. Bot. Ben de şimdi oraya bomba çekmez miyim he? Ye bunu. Bana da aynısını yaptınız. Arkadaşlar gördünüz. Bana da aynısını yaptılar. Şimdi gidecekleri yere bir molotof fırlatalım. Şöyle flash. Bekle arkadaşlar, şimdi ben bunlara yumruk mağduru yapacağım. Yani mağdur derken yapacağım. Bak dur, bomba çekiyor. Şu an karşısında bir YouTuber'ın olduğunun farkında bile değil. Arkadaşlar acaba buraların arkasında bir şey mi var ya? Hile varsa var çok. Bekle arkadaşlar, bekle diyorum, bekleyin. Pardon kanka. Ah. Ya bak. Kaşınma, kaşınma. Arkadaşlar eğilmiştim. Dur dur dur. Bitir beni. Tamam. Okey.
Dur bakayım. Tutsam şunu. Ama arkadaşlar gördünüz. Neyi gördünüz derseniz onun kalkanı var. Ya. O UMP oynuyor. Al beni. Ya öleceğim ki. Al beni, al beni, al beni, al beni. Al beni. Al. Ya. Almazsa büyük hata yapar bu arada. Heh, tamam. Tamam. Tamam, tamam. Ya almıştın ki o zamana kadar beni. Bot neden bıraktı? Arkadaşlar bunlardan birisini VS'ye çağırayım mı? Ay. Yat aşağı dedim uzatma bebek, yat aşağı. Batuflex'le piyasayı baş aşağı bebekin. İnanma ben aşka bunu yaptım resmen köpek. Şakırızan. Ay. Ay ay ay. Dal dal dal. Eyvah. Gel gel gel. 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 Ya arkalıyor. Dur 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 dur. Ben şimdi bunlara yumruk atmaz mıyım? Ben şimdi bunlara şekil şukul hareket yapmaz mıyım? Arkadaş. Nasıl ya? O zaman. Yan. Dur bir yumruk atsınlar bana bir. Onlar bana bir yumruk atsınlar. Birazcık kötü olacak sanırım. Öl. Gel alayım seni.
Ya öldü. Bak, ben Momştek'i çağıracağım arkadaşlar VS'ye. Bu arada o çaldıklarım için hepinizden özür diliyorum. Bu bir özür videosu gibi oldu. Öyle tabii. Arkadaşlar, bu arada size çok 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 teşekkür ediyorum. 50 aboneye doğru ilerliyoruz. Beni kaç abone yapmışsınız? 25. Oh, oh. Ya arkadaşlar, eğilmeye bastım. Eğilmeye bastım. Bastım. Bek. Ben şimdi oğlum açayım. Aslında ben şu an yatsaydım. Tamam, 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 gel hadi oraya. Patlamadı. Aa, al beni, al beni, al beni, al beni. Al beni, al beni. Manitaya beni tuttu. Yat aşağı dedim, uzatma bebek, yat aşağı. Batuflex'le piyasaya baş aşağı bebek, inan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap, no cap et. Şakirizan. Arkadaşlar, takım arkadaşım oynamış herhalde. Şimdi ben bomba çekmez miyim sana? Ay. Gel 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 gel. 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 Gel atayım. Ay, çok senin. Sen bana. Çok hoş. Hoş. Çok hoş. Gördünüz arkadaşlar vuruşu. Ah!
Geh bili geh geh silli de horozu. Arkadaşlar ikisi de oyundan çıktı. Bakın şimdi. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar evet, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden de çok çok özür diliyorum. Çıkabilirse. Heh.